Merhabalar efendim, hepiniz hoş geldiniz. Ayşen Tok ile birlikte Vedik Astroloji, Hint Astrolojisi yorumlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bir zahmet abone olmayı unutmayınız. iki bin yirmi iki geldi. iki bin yirmi biri bitirdik. iki bin yirmi ikiyi Yay burcunda gerçekleşmiş olan bir yeni ay ile karşıladık. Yılın ilk dolunayı Yengeç noktasında. Hemen tarihlerini takdim edeyim size. on yedi Ocak iki bin yirmi iki Yengeç burcunda bir dolunay var. otuz bir Ocak iki bin yirmi iki Oğlak burcunda bir yeni ayımız var. Yani on beş Ocak, on Ocak itibariyle etkisine gireriz biz bu enerjinin. Bu enerji bizi ta on Şubat'a kadar götürür. Akustik olarak yeni ay ve dolunay döngülerinin bir aylık e, enerji yayılımı varsa artı eksi beş gün evvelinden başlayacak olduğunu varsayarsak biz bu enerjinin on Ocak itibariyle etkisine gireriz. Acaba neler olacak? Ya bu videoda çok heyecanlıyım çünkü burası Türkiye'nin para alanı. Arkadaşlar, on yedi Ocak iki bin yirmi iki tarihinde biz Yengeç Burcu'nda bir dolunay yaşarken yirmi iki Ocak iki bin yirmi iki tarihinde Merkez Bankası iki bin yirmi iki yılının ilk faiz toplantı raporunu açıklayacak. Gökyüzünde bir Venüs retrosu, gökyüzünde bir Merkür retrosu var. Retro ile ilerliyoruz. Dolunayda oluşuyor. Hemen anlatmaya başlıyorum. Mundane haritalarda gökyüzüne göre ikinci ev alanlarında gerçekleşmiş olan dolunay, yeni ay, tutulma dönemleri en çok parayı irdeleyen konulara mercek tutar. İkinci ev ülkenin sahip olduğu maddi değerler, ülkenin sahip olduğu parasının revizyon değerini, yani dış dünyadaki değerini gösterir. Karşısı sekizinci ev ise bambaşka konularla gelir. Şimdi biz on yedi Ocak tarihinde Yengeç Burcu'nda Dolunay'a giderken otuz bir Ocak tarihinde bu meşrebi kapatıyoruz. Oğlak Burcu'nda da bir yeni ayımız var. Türkiye'nin mundane haritasına göre ikinci evi ve sekizinci evi aktif oluyor. Ne bekleyeceğiz? Para, parayla alakalı gelişmeler. Merkez Bankası'ndan çıkacak olan kararla birlikte parada, yabancı parada, farklı yabancı ülkelerin paralarında yükseliş. Ben böyle bekliyorum. Yükselmez ise sitem de etmeyin. Ben bunu bu şekilde yorumluyorum. Dövize müdahale de gelebilir. Bakın.
Bir swap işlemi. Türkiye'de kambiyo oranlarında, vergi oranlarında bir değişiklik basına yansıyabilir. Ölüm oranları birdenbire artabilir. sekizinci ev devrede. Koronavirüs varyantlarında yeni bir mutasyon ortaya çıkabilir. Son varyanta yönelik ölüm oranları rapor edilebilir. sekizinci ev hastanelerdeki morglarla alakalıdır. sekizinci evde gerçekleşecek olan bir yeni ay ve dolunay enerjisi hastane ortamlarında, morglarda dönen sırları da açığa çıkartabilir. Ölüm oranları, ölüm raporları üzerinde dönen entrikaları da açığa çıkartabilir. sekizinci ev alanında oluşacak olan enerji ikinci evi tetikler, birdenbire Türkiye dış borcuyla yüzleşebilir. İkinci ev ve sekizinci ev halk arasındaki amiyane yapıyla, amiyane tabirle zurnanın zırt dediği noktadır. Orası paradır çünkü. Toprak gruplarında gerçekleşecek olan yeni ay ve dolunay fazları, yer küreyi birebir aktif ederek enerjiyi deprem, erozyon, sel, toprak kayması, doğal afet, göçük gibi acılarla da yüzleştirebilir. Velhasılı kelam, on beş Ocak ila on beş Şubat tarihleri arasında ülkemiz üzerinde oluşacak olan bu dolunay ve yeni ay üzülmemize vesile olacak niteliktedir. Mars ayrılıyor dolunay esnasında. Ee, Yay burcuna geçiyor Venüs'le birlikte. Yaklaşık olarak derecesine bakayım. Vallahi gözlerim hiç görmüyor. Evet. Tam dolunay anında, anından bir gün önce, iki gün önce ayrılıyor. Dolunay anında anaretik derecede Mars Venüs'le birlikte. Burası Türkiye'nin yedinci ev alanı. Askerle alakalı kararlar, askeri alakadar eden kararlar demektir. Bugüne kadar bildiğimiz arkamızdan kuyumuzu kazan bir ülkenin gerçek yüzünü göstermesi, deriz ya hani sen de mi Brutus diye hiç tahmin etmediğimiz o ülkeden farklı farklı diyalogları oluşturabilecek, farklı diyaloglara zemin hazırlayabilecek söylemlerin ön plana gelmesi demektir.
Bu dolunay ve yeni ay sosyal medyayı ayağa kaldırabilecek bir kadın cinayetine işaret etmektedir. Bu cinayetle birlikte yedinci ev, anayasa hakları, anayasa kanunları ise burayı alttan alttan hareketlendirecek, kadınları koruyacak, hayvanları koruyacak, çocukları koruyacak yasa tasarılarının meclise sunulması demektir. Yeni yılı atlattık ama öyle bizi çok da güzel bir Ocak, bir Şubat beklemiyor. Bunu bilmenizi isterim. Rabbim en doğrusunu bilendir. Vedik astrolojiye göre on yedi Ocak iki bin yirmi iki Yengeç Burcu'ndaki Dolunay, otuz bir Ocak iki bin yirmi iki Oğlak Burcu'ndaki yeni ay ile birlikte tamamlanırken burçlar üzerindeki etkilerine geçecek olursak eğer, teker teker anlatacağım, sizleri kırmayacağım. Yükselen ve ay burcu Koç olan arkadaşlar bu enerjiyi, yengeç enerjisini ve dolunay enerjisini dördüncü ev ve onuncu ev alanlarında deneyimliyorlar. Anne baba, anne baba sağlığı, taşınmaz mülkler, gayrimenkuller, kendi sağlıkları üzerinde kalp ve mide ile alakalı sıkıntıların nüksetmesi. Almak istedikleri, satmak istedikleri gayrimenkuller, araçlar, araçlarla alakalı gelişmeler. Ha bu arada araçlar demişken hemen bir dipnot söylemek istiyorum. Çünkü bu video devam ediyor. Videonun başına, başında yaptığım yoruma bir şey eklemek istiyorum. sekizinci ev kambiyo vergileri dedik ya. Türkiye'deki vergi sistemine yönelik uyarlamalar dedik ya. Ben iki bin yirmi iki yılında hakkıyla bir Ö T V indirimi daha bekliyorum. İşte Ö T V indirimi eğer söz konusu olacaksa on beş Ocak ila on beş Şubat tarihleri arasında bu, bu konu bizim gündemimize gelir arkadaşlar. Ö T V oranlı da bu ev konularına dahildir. Koç burcuna dönecek olursak Koç burcu için almak istedikleri, satmak istedikleri gayrimenkuller, anne sağlığı, baba sağlığı gibi konular saygınlık, saygınlıklarını alakadar eden üst düzey yöneticileriyle yaşayacakları polemikler söz konusu olacaktır. Vedik astrolojiye göre yükseleni ve ay burcu boğa olan arkadaşlar üçüncü ev ve dokuzuncu ev alanlarında deneyimleyecekler bu enerjiyi. Sanki böyle on beş Ocak on beş Şubat arası sık sık seyahat edeceksiniz gibi geldi bana efendim. Yakın akrabalar, kardeşler bu seyahatlere ortak olacakmış gibi geldi. Uzun uzun yolculuklar sizler için söz konusu iken eğitim konuları, kişisel gelişiminiz adına birebir sizin kendinizin katılacağı eğitim programları, yeni bir eğitime başlamak gibi durumlar da söz konusu olacaktır. Vedik astrolojiye göre yükseleni ve ay burcu aslan olan arkadaşlar Dolunay ve yeni ay enerjisini on ikinci ev ve altıncı ev alanlarında deneyimleyecekler. İş yoğunluğundan mütevellit lütfen sağlığınıza dikkat edin efendim. Gizli düşmanlıklar, rakipler, kıskanç insanlar, bir takım düşmanlıklara maruz kalma, hırsızlıklar, hastane ortamlarında bulunma gibi durumlar söz konusu olabilir. Ayrıca burası cezaevleriyle alakalı alandır. Cezaevlerinde yakınları olan insanlar o kişilerle alakalı gelişmeler yaşayabilirler. Cezaevlerine ziyarete gidebilirler. Vedik astrolojiye göre yükseleni ve ay burcu Başak olan arkadaşlar için doğum haritalarının on birinci ev ve beşinci ev alanları aktif olacak. Onlar için çok güzel bir dolunay. Her dolunay veya her yeni ay. Kimine rahmet, kimine otlu çörek misali bu işler. Çocuklarıyla alakalı güzel gelişmeler, aşk ilişkileriyle alakalı güzel gelişmeler yaşayacak olan sevgili Başak burçları. Vedik astrolojiye göre, bana göre burada sosyal ortamlar, yeni arkadaşlıklar, arkadaşlık vesilesiyle, arkadaşlar vesilesiyle kendilerini, kendi yeteneklerini ön plana, sahneye çıkartabilme, sanatsal aktiviteler, konserler, resimler, galeriler, her şey sizin için çok güzel olacak nitelikte. Çünkü e, Vedik astrolojiye göre bu enerjiden en fazla olumlu anlamda payına düşecek nitelikteki insan grubu arasında başaklar var. Burç grupları arasında başaklar var. Vedik astrolojiye göre yükseleni ve ay burcu terazi olan arkadaşlar dördüncü ev ve onuncu ev alanları aktif oluyor. Baba, anne, babayla alakalı konular, eviniz, gayrimenkulleriniz, satmak istedikleriniz, almak istedikleriniz, bu konulardaki gelişmeler sizin için ön plana çıkacak demektir. Vedik astrolojiye göre yükseleni ve ay burcu akrep olan bireyler üçüncü ev ve dokuzuncu ev alanları aktif oluyor. Onlar da hemen karşı burçları boğa gibi bu dolunay ve yeni ayda sık sık seyahat yapacak, sık sık yakın mesafe, uzun mesafe yolculuklarda yakın akrabalar, kardeşlerle temas kuracak nitelikte enerjilere maruz kalacaklar. Vedik astrolojiye göre yükseleni ve ay burcu yay olan arkadaşlar ikinci ev ve sekizinci ev alanlarını aktif eden bir enerji var. Onlar için para, maddi konular, parayı yetirme, parayı eriştirme, ihtiyaç duydukları paralar adına kredi çekme, Evet, söz konusu olabilir. Ağız diş sağlığı, genital bölge, cinsel organlar. Ee, bu konular üzerine gelişme yaşanırken, gelişmeler yaşanırken biraz daha böyle karamsar enerjiye maruz kalmaları söz konusu olabilir. Vedik astrolojiye göre yükseleni ve ay burcu oğlak olan arkadaşlar hemen birinci evlerinde yeni ayı, yedinci evlerinde önce dolunayı deneyimleyecekler. İkili ilişkiler, partner, partnerin işleri, açık düşmanlıklar, işli, iş yerinde uğrayacağınız, iş yerinde maruz kalacağınız ortaklı konular, bu konularla alakalı gelişmeler, iş yerindeki olumsuz enerjilere maruz kalmak, yani iş yerinde iş ortamını paylaştığınız insanlarla anlaşmazlık yaşamak, eş, eşin işleri, eşin geliri, eşin sağlığı hatta söz konusu olabilir efendim. Vedik astrolojiye göre yükseleni ve ay burcu kova olan arkadaşlar on ikinci ev alanlarında bir yeni ay ama altıncı ev alanlarında öncesinde bir dolunay deneyimleyecekler. Onlar için de on beş Ocak on beş Şubat zaman aralığı sağlığın çok fazla ön plana çıktığı, sağlıkla alakalı çok fazla gelişmelerin yaşanacağı, iş yeri, iş yeri ortamlarıyla alakalı gelişmelerin ön plana çıkacağını gösteren gelişmelerle geliyor. Hakkınızda hayırlısı olsun. Siz de böyle sanki biraz rakiplerinizle, kıskanç insanlarla mücadele etmek zorundasınız. Bir şeyleri bitirmek zorundasınız. O bitirmek istediğiniz her neyse on beş Ocak on beş Şubat tarihleri arasında onları bitiriyorsunuz. Vedik astrolojiyi, astrolojiye göre Zodyak'ın son burcu balık burçları için. Astrologlara hep şikayet ediyorsunuz. Astrologlara hep sitem ediyorsunuz. Zodyak'ın en son burcu balık neden az yorum yapılıyor diye. Zaman zaman bunu bana da yapıyorsunuz. Şimdi on iki burcu yorumlarken on ikinci burca gelince insanın artık kelimelerin nefesi tükeniyor. Bunun sebebi belki bu olabilir. Bazen de ilişki çok farklı, enerji akışı çok farklı yorumlanabilir. on ikinci ev alanı balık zodyakta. Yükseleni ve ay burcu balık olan arkadaşlar önce beşinci evlerinde bir dolunay, sonra on birinci evlerinde bir yeni ay deneyimleyecekler. Bu enerji onlar için on beş Ocak ve on beş Şubat aralığını kapsıyor. beşinci ev aşk, arkadaşlıklar, ilişkiler, çocuklar, yaratıcılık. on birinci ev sosyal ortamlar, arzular, ümitler, hayaller. Varsa amcanız, amca çocuklarınız, onlarla olan ilişkiler ise Bu dolunay ve bu yeni ay sizin emin olunuz ki yüzünüzü güldürecek. Arkadaşlar, bugüne kadar yapmış olduğum tüm Vedik astroloji yorumlarında ben burada sizlere Vedik astrolojiyi anlatıyorum ve yükselen ve ay burcunuza göre yorum yapıyorum. Şayet yükseleninizi ve ay burcunuzu bilmiyor iseniz Batı astrolojisine göre yükseleniniz, ayınız her neyse yirmi dört derece geriye gelerek bir burç geriden benim yorumlarımı takip edebilir, izleyebilirsiniz. on beş Ocak on beş Şubat tarihleri arasında yılın ilk dolunayında yüzü gülecek olan, çok mutlu olacak olan bireyler Vedik astrolojiye göre yükseleni ve ay burcu yengeç ile oğlak olan bireyler olacak. Bu yeni ay ve bu dolunay onlara şifa ile geliyor. En çok onları memnun edecek. Vedik astrolojiye göre on beş Ocak on beş Şubat tarihleri arasında Yengeç dolunayı ve Oğlak yeni ayının üzüntü yaratacağı burçlar ise İkizler, Yay ve yine Kova ile Aslan burçları olacak. İkizler, Yay, Kova ile Aslan burçlarının payına biraz üzüntü, gözlerine biraz gözyaşı değebilir, düşebilir. Vedik astrolojiye göre yapmış olduğum yorumlar niteliğinde sizlere anlattığım bu konular bireysel anlamdaki burç yorumlarından ziyade çok yüzeysel konulardır. Bireysel olarak horoskoplarınızda yaşadığınız dasa döngüleri, haritanızın bir bütün olduğunu düşünür, bir bütün olduğunu varsayarsak, diğer almış olduğunuz gezegen transitlerinin de önemini e, belirterekten bu yorumları yüzeysel olarak dinlemeniz gerektiğini, yine de birçoğundan kendinize payeler çıkartmanız gerektiğini zaten biliyorsunuz. Kalın sağlıcakla. Sağlık, sevgi ve hürmet sizin olsun. Bu videonun sonuna şunu eklemek istiyorum. Değerli emtia cephesini çok soruyorsunuz. Gerek borsa olsun, gerek döviz olsun, gerek e, altın olsun, gerek bitcoin olsun. Bitcoin için iki bin yirmi iki yılının on beş Ocağı'ndan itibaren stop diyorum ben. Bitcoin için iki bin yirmi iki yılının on beş Şubat itibariyle yaşanılacak olan, aslında tam olarak bu enerji Mart ayında aktif olacak. iki bin yirmi ikinin Mart ayı itibariyle içinden geçeceğimiz on sekiz aylık döngüde Bitcoin çok fazla manipüle edilecek. Bana göre iki bin yirmi iki yılının en karlı yatırım aracı altındır. Bitcoin ne yazık ki iki bin yirmi iki yılının Mayıs ayına kadar durağan bir sürecin içerisine girecek. Ve bu süreç on beş Ocak itibariyle başlayacak. Yatırımlarınızı ona göre e, yönlendirin. Ama Bitcoin kadar altcoin'ler de var olduğu için ve her coin'in kuruluş anı haritası çok farklı olduğu için toparlamak gerekirse ben on beş Ocak'tan sonra Bitcoin yatırımını yapmamanız yönünde sizi uyarmak istiyorum. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir ama orada bir düşüş, orada başlayacak olan bir ayı sezonu öngörüyorum. Ve bu sezonun Mayıs ayına kadar hükmünü koruyacağını düşünüyorum. Bu yüzdendir ki iki bin yirmi iki yılının en çok kazandıracak olan değeri altındır. E sizler de altın gibi insanlarsınız. Bizler çok güzel şeyler hak ediyoruz. Çünkü Türkiye'nin on ikinci ev alanında seyreden Rahu, ülkemizin toprakları, sınırları dahilinde var olan değerli madenlerin keşfinin yapılacağının göstergesidir. altıncı ev alanında var olan Ketu, Turkovac aşısının dış prestijimiz için veyahut da koronavirüs adına, koronavirüste tedbir adına, koronavirüste antikor oluşturma adına çok önemli bir noktada ülkemizi çok güzel bir yere taşıyacağını da düşünmekteyim. Zaten iki bin yirmi iki çok güzel şeylerle geliyor, altı rakamıyla geliyor. Ama bu dolunay ve yeni ayda biraz üzülebiliriz. Çünkü iki tane retro gezegen var elimizde. Bu iki tane retro gezegenin üstüne bir de olumsuz takım yıldızları devredeyse korkmak lazım. Korkunun da ecele bir faydası olmadığına göre Rabbim en doğrusunu bilendir. Kalın sağlıcakla, sağlık, sevgi, hürmetle. Lütfen abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.